Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuzda ise Hyundai Accent Era aracımızın farına kayar sinyalli gündüz ledi montajı yapacağız. Haydi başlayalım. Şimdi öncelikle bu far camını çıkartabilmemiz için bize bir ısı tabancası lazım. Bu şekilde. Bu ısı tabancası ile farımızın far camı ile farın plastiğinin birleştiği bu alanları ısıtarak düz bir tornavida yardımı ile ısınan plastiği camdan ayıracağız. Ayırma işlemi bittikten sonra devam ederiz. Evet dostlar, far camını ısıtmıştım ben. Tornavida yardımı ile kenarlarından kastırarak camı fardan ayırıyoruz. Bu kısımda zaten bir işimiz yok. Aldığımız far camının içindeki reflektörü çıkartacağız. Bunun da içinde iki adet vida var. Biri burada, biri burada. Onları da sökeceğiz. Onları da söktükten sonra bunu tutan iki tane tırnak var. Biri burada, biri burada. Tornavida yine aynı düz tornavida yardımı ile hafif hafif kastırarak tırnaklardan kurtarıyoruz. Tabii çok dikkatli olmak gerekir. Ve evet, gördüğünüz gibi reflektörü de camdan ayırdık. Şimdi bu reflektörü dileyen olursa karartma da yapabilir. Karartma yapmak için şu görünen parlak yerlerini bir zımpara yardımı ile zımparalayıp nikelajlı kısmını tamamen yok etmek gerekiyor.
Zımparalayıp nikelajlı kısmı yok ettikten sonra mat siyah bir sprey boya ile bunu karartabiliyoruz. Bundan önceki farımı karartmıştım ben. Onu göstereyim ben size. Bu kararmış hali. Nikelajlı kısmı bittikten sonra diğer tarafı bu şekilde karartabiliyoruz. Evet, şimdi sinyalli gündüz ledimizi ayarlayalım. Deneme amaçlı bir ledlerimizi yakalım. Bakalım. Ledimizin üzerinde üç tane kablo var. Bir tane siyah olan şase, kırmızı olan gündüz ledinin, sarı olan ise sinyalindir. Evet dostlar, denemesini yapıyoruz. Şimdi gündüz ledine yakıyorum. Bu gündüz ledi. Bu da sinyalimiz. Tabi bunlarda modül olmazsa olmazı. Modül olmazsa hiçbir anlamı kalmaz. Modül olmazsa çalışmaz. Tekrar denemesini yapalım. Evet dostlar, diğerinde bakalım. Bir tanesi, bu da diğeri. Evet. Artık montajına geçelim.
Ledlerimizi montajını yaparken yapıştırıcı kullanacağız. Bu yapıştırıcıyla tek tek sabitleyeceğiz. Evet dostlar, ilk ledimizin montajı bitti. Şimdi bunu bir deneyelim bakalım. Haydi bismillah. Bakalım çalışacak mı? Bu sinyalimiz. Bu da gündüz ledimiz. Evet. Şimdi diğer ledimizin de montajını bitirelim. Evet dostlar, her iki ledimizin de montajını bitirdik. Şimdi bir deneme yapalım. Kablolarını bağlayalım. Evet, bunlar sinyal oldu. Şimdi gündüz ledlerini de testini yapalım.
Evet. Bu da gündüz ledi. Bunlar da sinyallerimiz. Bundan sonrası montaj aşaması. Farların camlarını parlatacağız. Ondan sonra montajını yapıp bitireceğiz. Bu videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğenip yorum yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz, sorununuz olursa da videonun altında yorumlar kısmına yazarsanız her türlü yardımcı olurum size.